Hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı bayramlar çocuğum.
Hayırlı bayramlar.
Şey var da firdevsim var da.
Söylemek istersin?
Valla önce Allah devletimize, milletimize sağlık versin. Ee, ayrıca bugün de bize hani burayı ziyaret etmek için müsaade ettiği için çok teşekkür ediyoruz devletimize. Annemizle geldik, duamızı ediyoruz. Bundan dolayı çok hüzünlü de olsak aynı zamanda mutluyuz da. Teşekkür ediyoruz.
Her bayram geliyorsun değil mi?
Tabii ki her bayramda geliyoruz, evet.
Siz Süleyman Çınar'ın abi.
Süleyman Çınar, evet.
Siz tanıyalım efendim. Abisiniz.
Ben kardeşiyim, Hüseyin Hüsnü Çınar. doksan altı yılında şehit düştü abim. Vallahi işte acısı hala yüreğimizde öyle.
Bugün bayram. Şehitlerimizin Allah rahmet eder. Gazilerimize Allah şifa versin. Bütün şehit aileleri başı sağ olsun. Allah yardımcılar olsun. Allah ülkemizi korusun. Vatanımızı korusun. Rabbime hamdolsun. Mehmet Söylemez.
Oğlunuzun ismi?
Oğlum Hakan Söylemez, Malatya. iki bin on yedi Haziran on.